Dev. Dev, dev, dev. Bildin mi?
Devin bu büyüğü.
Tamam, sonuçta dev ama yani bildim. İkinciye geç.
En baştan yapıyor.
Ee, zombi. Zombi, zombi, zombi.
Zehirli zehirli.
Bana ne ya zehirli mehirli.
Zehirli zombi.
Tamam, sonuçta zombi yani.
Beyin yatıyor.
Tamam, üçüncü. Kılıççı, kılıççı, kılıççı. Şövalye. Şövalye bildim. Vardı. Dev, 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 dev bildim.
Devin iki tane kılıcı var.
Tamam, başka? Bu da son olsun. O ne biçim karakter?
Yani top öldüğünde böyle bak.
Asker. Bildin mi?
Kılıcı yok.
Ha. Madenci. Madenci.
Madencinin kazması da yok. Ne?
Bir, bilemedim. Hangi karakter?
Spider zombi.
Sparter zombi ya. Bildin mi?
Hı, bildim.
Tamam ya.